Evet, düzgünde, düzgün altıgende açıyla devam ediyoruz arkadaşlar. Bakalım. Düzgün altıgen olduğunu vermiş. E A C kaç derecedir diyor. E, E A C şurası. Şimdi düzgün altıgen olduğu için bütün kenarlar birbirine eşit. Şurada bakın tepe açısı yüz yirmi derece olan ikizkenar üçgen oluştu. yüz seksenden yüz yirmiyi çıkardık altmış. Yani otuz otuz paylaştı. Bu A B C üçgeni de bunun aynısı. Yine açılarım aynı olacak. yüz yirmi, otuz, otuz. Baktığım zaman A açısı düzgün altıgenin bir iç açısı. O zaman yüz yirmi derece yapacaktı. otuz, otuz, altmış. yüz yirmiden altmış çıkarırsak x buradan altmış derece bulundu. Devam edelim birinci soruyla. Şimdi burada e, şurada verdiği nota da bakabiliriz. Düzgün altıgende en uzun köşegen, şu karşılıklı iki köşeyi birleştirsek en uzun köşegeni çizmiş oluruz. En uzun köşegen aynı zamanda açıortay olur. O bilgiyi kullanacağız. Tamamı yüz yirmi idi, yani altmış altmış paylaştı. Geldik buna. Alfayı soruyor. Düzgün altıgen demiş. Gene bakın buralar otuz otuz düzgün altıgen olduğu için ikizkenarlıktan. Şu E B en uzun köşegen, yani E'yi iki eş parçaya böldü, açıortay altmış altmış böldü. Baktığım zaman otuz altmış doksan üçgeni. Alfa ile doksan birbirini bütünlüyor. Yani alfa da doksan dereceymiş. Geldik bu sorumuza. Burada düzgün altıgen içinde bir de düzgün beşgen vermiş arkadaşlar. Ayrı ayrı düşüneceğiz ama şuna dikkat edelim. Burada A B kenarı ikisinin de kenarı ortak. Şunlar birbirine eşit. Ve şu L M kenarı eşit. Şimdi düzgün beşgenin bir iç açısı yüz sekizdi. Buraya yüz sekiz yazalım. Şu şuraya kaç kalıyor arkadaşlar? yüz yirmiden yüz sekiz çıkarırsak on iki derece kalıyor. Tamam. Gene aynı şekilde buradayım. Şurası on iki derece. Tepe açısı on iki olan F A K ikizkenar üçgeni var bakın. yüz seksenden on ikiyi çıkarıp ikiye böleceğiz arkadaşlar. Şu F ve K açıları seksen dört dereceymiş. Tamam. Devam edelim.